Hepimiz yıldız tozuyuz. Bugünkü konumuzun başlığı. Sizlerin hepinizin zaten yıldız öğrenciler, yıldız çocuklar olduğunuzu biliyorum. Ama bu sefer sizin yıldız olduğunuzu bilimsel olarak kanıtlamaya çalışacağım. Bakalım gerçekten sizler yıldız mısınız? Biz de aynı şekilde, ben de belki de sönmüş bir yıldızım ama yine de yıldız yıldızdır yani sönmüş de olsa. Carl Sagan'ın bir cümlesi var. İkonik bir cümle. Bu cümle şöyle diyor. Hepimiz yıldız tozuyuz diyor. Büyük patlama diye bir teori var. Atom, peki element ne? Element de şu. Bizim bildiğimiz doksan dört adet doğal element var. Şimdi bu bir periyodik cetvel çocuklar. Peki bizim vücudumuzdaki elementler neler? İnsan vücudunda en az yirmi beş farklı element bulunuyor. Vücut kütlemizin yüzde doksan sekize yakınını altı tane element oluşturuyor. Bunlar ne? Ateş, su, toprak, tahta. Değil tabii ki. Bir insanın vücudundan elli ila yüz arasında elmas üretebiliriz. Yani hiç kimse evde kendi vücudundan elmas üretmeye falan çalışmasın. Ee, annenizin babanızın vücudundan da elmas üretmeye çalışmayın. Yıldızlara bakıp dilek tutarken sizin vücudunuzun toplam kütlesinin yüzde doksan üçü o kayan yıldızın sahip olduğu elementlerle birebir aynı. Ben e, bir yıldıza bakıp dilek dileyeceğime, egemene bakıp dilek dilesem yaklaşık olarak gerçekleşme ihtimali aynı. Çünkü neredeyse aynı ham maddeden oluşmuşlar. Madem ki sizin vücudunuzu oluşturan elementler o gökyüzünde kayan yıldızla yüzde doksan üç oranında aynı. bir iki üç dediğimde herkes adeta bir yıldız gibi ekranın önünden kayacak. O yıldız oradan kayarken hepiniz istediğiniz kadar dilek tutabilirsiniz. Şu an yıldız kaydırıyorum. Bunu her öğretmen yapmaz öğrencisine. iki, üç. Evet, dilekler dilendi mi? Benim duyuldu mu? Benimki yayına mı gitti? Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Bay bay.
Kondurdum, kondurdum.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Kondurdum.